Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bu şahane poğaçaları nasıl yaptığımın tarifini paylaşmak istiyorum. Ben peynirli yaptım. Siz isterseniz değişik malzemelerde kullanabilirsiniz. Şahane yumuşacık bu poğaçaları denemenizi öneriyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Tarife geçmeden önce nasıl göründüğünü de parçalayarak sizlere göstermek istiyorum. Puf puf yumuşacık. Burada parçalarken daha sıcaktı, buharını görüyorsunuz. Gerçekten nefis bir poğaça oldu. Deneyince sizler de hak vereceksiniz. Şimdi poğaçamızın yapım aşamalarına başlayabiliriz. iki yumurtanın beyazlarının içerisine sarıların üzerine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt ve bir paket toz maya kullanıyoruz. Daha sonra içerisine üç kaşık da şeker ilave edip biraz karıştıracağız. üç yemek kaşığı kadar şeker. Biraz karıştıralım. Üzerini kapatalım. beş dakika bekleyelim. Maya biraz erisin içerisinde. Daha sonra diğer malzemeleri ilave etmeye başlayabiliriz. bir su bardağı sıvı yağ ve bir kaşık tuz ilave edip biraz karıştıralım. Daha sonra yavaş yavaş unu eklemeye başlıyoruz. Toplamda altı buçuk ya da yedi su bardağı kadar un gerekiyor. Ama hepsini birden ilave etmeyiniz. Ben önce dört ya da beş bardak katıyorum, karıştırıyorum. Daha sonra gerektikçe un ilavesinde bulunuyorum. Sizler de her yaptığınız hamur işi için bu kuraldır. Unun hepsini birden ilave etmeyiniz. Azar azar ilave ederseniz daha iyi olur. Bazen bardağınızın büyüklüğüne ya da yumurtanın küçüklüğüne, büyüklüğüne göre un miktarı değişebiliyor. Güzelce hamurumuzu yoğuralım. Şimdi üzerini streçle kapatalım ve mayalanmaya bırakalım. Ben soğuk fırının içerisinde mayalanmasını bekliyorum. Yaklaşık yarım saat, bir saat içerisinde mayalanıyor. Havanın sıcaklığına göre de mayalanma durumu değişebiliyor.
Mayalanan hamurumuzu açalım. Arkadaşlar, ben bu ölçüden iki tepsi hamur işi yaptım. Birini değişik hamur işi, birini bu şekilde yaptığım hamur işi, öbürünü daha önceden paylaşmıştım. Siz isterseniz bu hamurdan iki tepsi bu poğaçadan yapabilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi yarıya bölüp iki çeşit hamur işi yapabilirsiniz. Arkadaşlar, bu gördüğünüz hamurun yarısı oluyor. Bu yarım parçasını da on beş eşit bezeye böldüm. Şimdi her bezeyi elimle biraz bastırıyorum. İçerisine peynir koyup kapatacağım, yuvarlayacağım. Çok kolay ve nefis bir tarif. Siz poğaçaların birbirine yapışmasını istemiyorsanız fırın tepsisinde yapabilirsiniz. Ben borcamda yaptığım için şişince birbirine yapıştı ama olsun, yine de çok nefis poğaça olmuştu. Deneyip yapın, artanı buzluğa koyun. Daha sonra çıkartıp ısıttığınızda taze, yeni yapılmış gibi oluyor. Bu poğaçaları peynirli haricinde patatesli, kıymalı, ekmeğe sürülen çikolatalar var. Onlardan koyup yapabilirsiniz. Her halükarda çok nefis poğaçalar oluyor. Arkadaşlar, son ben birkaç tanesine ayrıyeten kaşar peyniri de koydum. Böyle de güzel oldu. Tavsiye ederim. Hem beyaz peynir hem kaşar peyniri, ikisi bir arada. Sıcakken böldüğünüzde kaşarın uzaması ve görüntüsü daha bir güzel oluyor. Biten poğaçalarımızı fırının içerisinde tekrar yarım saat mayalandıralım. Yani dinlendirelim. Hamurlarımız dinlendi ve yumurta sarılarını sürme vakti geldi. Şimdi yumurta sarılarının içerisine ben bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir fiske kadar da şeker ekledim. Poğaçaların üzerine güzelce sürelim. Arkadaşlar, bu hamur ölçüsünden ben iki tepsi yaptım. Dikkatinizi çekeyim. Yanlışlık olmasın. İsterseniz bundan iki tepsi yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben bir tepsisini değişik hamur işi yapmıştım. Onu da daha önce paylaşmıştım. Şimdi üzerini çatalla çizelim.
Bu arada fırınımız ısınmış olsun. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişireceğiz. Bu da fırından çıkmış hali. Nar gibi kızardı. Çok güzel oldu. Deneyince siz de hak vereceksiniz. Pofidik pofidik şahane poğaçalar oldu. Gördüğünüz gibi elimle biraz bastırıyorum. Hemen yukarı kalkıyor. Yumuşacık poğaçalar. Siz poğaçaların birbirine yapışmasını istemiyorsanız daha geniş bir tepside pişirebilirsiniz. Borcam küçük olduğu için şiştiği zaman mecbur birbirine değdi, yapıştı. Ama olsun, yine de böyle de çok güzel olmuştu. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup beğenilerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Görüldüğü gibi şahane, puf puf, göz göz olmuş bir poğaça. Bu poğaçaları misafirlerim geldiğinde yapmıştım. Yanına yoğurtlu bir salata, çay ve diğer ikramlarım da vardı. Çok güzel zaman geçirmiştik. Sizler de yapın. Dostlarınızla, sevdiklerinizle yiyin. Videolarımı izleyerek destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın.